otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Ha. Parmağımı kestim ya. Abi. Efendim Cihan. Yara bandı var mı? Var var. Ne yaptın? Parmağımı kestim. Verir misin? Dur getireyim. Görüyorsun değil mi abi? Bir kağıt parçası nasıl kanattı? Oturmamda müsaaden var mı? Tabii abi buyur, oturabilirsin. Teşekkür ederim Cihan. Anlat abi, seni dinliyorum.
Ya bir kağıt kesiği canını bu kadar fazla yakıyor, gördün mü? Yarın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yıl dönümü. Bu zafer kolay kazanılmadı. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Fevzi Paşa azınlığa düşmememiz için askerlerine ölmemeleri gerektiği ve aynı zamanda cesurca savaşmaları gerektiğini söylemiştir. Sakarya Meydan Muharebesi'nin ardından Kütahya'da gerçekleşen Başkomutanlık Muharebesi'nde artık Mehmetçiğimizin mermisi bitmiş, süngü tak emriyle süngüler takılmış ve göğüs göğüse bir savaş başlamıştır. Artık Türk ordusu yavaş yavaş zayıflamaya başlamıştır. Ancak Türklerin yenilmek gibi bir düşüncesi dahi yoktur. Bu sefer oklar tersine çevrilmiş ve Gazi Mustafa Kemal Paşa, ben sizlere ölmeyi emrediyorum. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz, ileri emrini vermiş ve göğüs göğüse çarpışarak birçoğu da şehit olarak bu zafer kazanılmıştır. Biz bugün bir kağıt kesiğiyle canımız yanıyorken onlar süngülerin mızrağıyla kan kussalar da kızılcık şerbeti içtik dercesine savaştılar. Onlar bizler için canlarını feda ettiler. Bu zafer yalnızca Haç'la Hilal'in savaşı değildi. Bu savaş sadece inananların savaşıydı.
Ne zorluklar çekmişler. Bizim için ne canlar vermişler.
Aziz şehitler, ruhunuz şad olsun.
Gel canım kardeşim, sana bir güzel sarılayım. Canım abim.